Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir mobilde yeni bir bilgilendirme bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir kampanya var. E, bu kampanyaya nasıl katılacağız? Bununla alakalı kısa bir video oluşturacağımı söylemiştim bugünkü sabahki videoda. E, üç yüz eFootball puanı kazanabilmemiz için e, bir kazanını buradan tahmin edin bölümü var arkadaşlar. Buraya nereden geliyorsunuz? Hemen şuradan şöyle e, geri çıkarım. Maillere geliyorsunuz arkadaşlar. Maillerde sağ üst köşede bilmeyen kardeşlerimiz için hemen göstereyim. Şurada on üç yazan yere tıkladığınız zaman burada mailler açılıyor. Aşağıya doğru geldiğinizde hemen şurada e, biraz daha gelelim. Heh, burada eFootball üç yüz cumartesi kazanını bilerek eFootball üç yüz puanı kazanabiliyorsunuz. üç yüz eFootball puanı. Şimdi buraya tıkladık arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda bizi e, tarayıcının bir sayfasına, bir tarayıcıda bir sayfaya atıyor. Bu şekilde bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sayfada da en alt kısma geliyorsunuz. Yalnız Konami I D'niz olması gerekiyor. Yani daha önceden Konami I D'den bir giriş yapmanız olması gerekiyor. Yani hesabınızı bir mail üzerine kayıt etmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Konami I D kayıt etmediyseniz de açıklama kısmına nasıl Konami I D'yi kaydedebilirsiniz, o videomu bırakacağım. Hem açıklama kısmına hem de yorumlara sabitlerim büyük ihtimalle arkadaşlar. Oradan e, Konami I D'nizi nasıl e, bağlayacağınızı izleyebilirsiniz. Daha sonrasında buraya tıkladığınızda arkadaşlar zaten daha önceden e, giriş yapmış iseniz direkt e, bağlanır. Giriş yapmamış iseniz e, şu anda bende giriş yapılmamış mesela, hemen giriş yapalım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, e, mail şifremizi girdik. Daha önceden Konami I D'ye bağlıydı hesabımız. Girdikten sonra karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Burada da e, işte Barcelona kazanır çizmek, yani beraberden bahsediyor. İşte Türk çevirme o şekilde olmuş. E, Arsenal kazanacak diye herhangi bir tanesini e, tahmin edip tahmini gönderiyorsunuz. Dediğim gibi buradaki asıl amaç e, Konami I D'nizin kayıt olması arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmına ya da e, şeye bırakacağım linkini. E, açıklamaya veya da yorumlara bırakacağım. Konami I D'nizi nasıl e, kayıt edebilirsiniz diye. Buradan seçiminizi yapacaksınız. Ha, seçimi e, nasıl yapacaksınız? Tabii ki o size kalmış bir şey. E, ben seçimimi söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü daha sonrasında işte e, çünkü daha önce de bu şekilde kampanyalar geldi. Ben fikrimi beyan etmiştim. E, fikrimi beyan ettikten sonra da işte, işte senin yüzünden kazanamadık, işte veya kazandık, diğerleri kaybetti, diğerleri kazandı vesaire gibi. E, MyClub ödülü falan da vardı bu konuda. E, o yüzden e, beyan etmeyeceğim arkadaşlar. Bence tercihimi daha sonra yapacağım. Herkesin tercihini kendisinin yapmasını istiyorum. E, ben kimseyi etkilemek istemiyorum. Kimsenin e, tercihini daha doğrusu etkilemek istemiyorum. Herkes e, kendisine göre tercihini yapabilir. E, isterlerse e, eFootball e, sporcuların turnuvaları var. P E S, e, Official P E S sayfasında, YouTube sayfasında gidip oradan e, hangi takımın daha iyi, iyi oynadığını e, bakıp ona göre de değerlendirme yapabilir arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Kısa bir e, bilgilendirme videosuydu bu arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.